Eti geçti, duydun mu? Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Duy artık bey Allah'ın kulu. Bu ne biçim uyku bu? Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Verilmemiş, alınmış hep, yük vurulmuş dağlar gibi. İnsanlık bu mu? Çalıyor sömürü imdat çanları. Kımılda da kurtar şu onurunu. Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Topraksa paylaşılmış, kıyılarsa yağmalanmış, umut hacizde. Ya bu neyin puşluğu bu? Sana yokluk, sana yasak, sana dam. İnsan değil haşa, bir yağmacı soyu bu. Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Anasının boynu bükük, babasının kolu kırık, oğulları kan içinde. Kalsın benim davam, divana kalsın demiş Ozan. O divan sensin artık. Kaldır başını, sık yumruğunu ve haykır. Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!
Bıçak kemikte!